Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere özel eğitim öğretmenliğinden bahsedeceğiz. Gözde hocamız bizi e, bu konuda aydınlatacaktır. Gözde hocam, programın amacı nelerdir?
Hı hı. E, merhaba arkadaşlar. Özel eğitim öğretmenliğimizin e, amacı, yani programın temel amacı özel gereksinimli bireylere, toplumdaki diğer bireyler gibi bağımsız, üretken ve topluma onları da aktif katılımcı olmalarını sağlayacak becerileri kazandırabilen, e, farklı öğretim tekniklerini, yöntemlerini bilen ve kullanabilen, özel gereksinimli bireylere ve özellikle bunun yanında ailelerine de yine destek hizmetleri sağlayabilen öğretmenler yetiştirmektir bu programın amacı.
Hı hı. Hı hı. Hocam hem keyifli hem de meşakkatli bir bölüm aslında. Ee, bu bölümde okuduğumuz, gördüğümüz dersler neler?
Hı hı. E, programda öğretmenlik olduğu için eğitim fakültesi dersleri alınıyor. Bunun yanında tabii ki e, bölümle alakalı bölümün ana derslerinden birisi olan zihin engelliler ve eğitimi, engellilere yönelik tutumların değiştirilmesi, sağlık bilgisi ve ilk yardım dersleri, yine e, öğretim ilke yöntemleri, bu konudaki yasalar, e, özel eğitim yasaları özellikle bireyselleştirilmiş eğitim programları gibi dersler de öğrencilere veriliyor.
Ee, bayağı kapsamlı bir alan.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Peki e, bölümde okumak isteyenler için gereken nitelikler neler?
Ee, Evet, bölüm aslında hassas bir bölüm. Yani bu bölümü okuyacak e, öğrenciler de, bu bölümü seçmek isteyen öğrencilerimiz de özellikle e, insanları tanıma ve onların sorunlarıyla ilgilenmek isteği olmalı. Çünkü iletişim becerileri yine çok önemli bu süreçte. E, hem bireylerle hem bireylerin aileleriyle de sürekli iletişim halinde olacaklar.
Evet.
Yine insan haklarına duyarlı, yardımsever, hoşgörülü, özellikle sabırlı bireyler olmaları gerekiyor ve insanların değişme ve gelişme gücüne sahip olduklarına inanması gerekir. Çünkü başta programın amacında da dediğimiz gibi özel gereksinimli bireylerle çalışacağız, bunların aileleriyle çalışacağız ve bunları topluma kazandırmayı çalışacağız aynı şekilde. O yüzden yaşadığı çevreye de duyarlı kişiler olması e, en aranan özelliklerdendir diyebilirim.
Özverili olmaları gerekiyor yani.
Kesinlikle özveri çok önemli çünkü hassas bir bölüm, hassas bir meslek olduğu için bu konulara çok çok dikkat edilmesi de gerekiyor bu bölümde.
Evet. Ee, peki hocam hangi puan türleriyle kabul ediliyor? En yüksek ve en düşük puanlara bir bakabilir miyiz?
Hı hı. Özel eğitim öğretmenliği sözel bölümde, sözel alana giren bir bölüm.
Hı
E, sözel tercih yapacak öğrenciler burada haliyle sözel bölümdeki derslerde iyi netler yapmaları gerekir.
Ee, en yüksek öğrenci alan üniversitemiz Hacettepe Üniversitesi, iki bin iki yüz seksen iki binde öğrenciyi almış. En düşük alan üniversitemiz ise Giresun Üniversitesi. Orası da on üç bin dört yüz on dokuzuncu öğrenciyi almış. Haliyle bölümler arasında çok fazla fark yok gördüğümüz gibi ve yüksek sıralamalarla, yani Sözel'in en yüksek sıralamalı bölümlerinden birisidir diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden bu bölümü isteyen öğrencilerimizin de ciddi derecede kendi alanlarında A Y T'de özellikle çok iyi netler yapması gerekiyor.
Kesinlikle. Ee, amacına değindik, derslerine baktık, puan türlerine baktık.
Hı hı.
Peki mezun olduktan sonra e, bu öğrenciler bir ünvan kazanıyor mu veya ne tarz işler yapıyor, nerelerde çalışıyorlar?
Hı hı. Evet, yani burada mezunlar öncelikle özel eğitim öğretmeni ünvanı alıyorlar ama tabii ki bununla da sınırlı kalınmıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla müfredata göre faaliyetleri ve dersleri, e, planlıyor. Öğrencilerle yine, e, bireysel eğitim planları hazırlıyorlar. Aynı şekilde öğrencilerin özel ihtiyaçları da olduğu için bu bölümde onlara kaynak sağlıyorlar, testler yapıyorlar, testler geliştiriyorlar.
Hı hı.
Yine aynı şekilde e, yetersiz oldukları konular ve güçlükler varsa bunlar için materyaller hazırlayabiliyorlar.
Hı hı.
Aslında kapsamlı bir bölüm. E, haliyle tek bir ünvan değil de aslında, e, tek bir ünvanın içerisinde bir sürü de ünvan kazanmış oluyorlar diyebiliriz.
Evet. Yani birçok çalışma alanımız da var.
Kesinlikle.
Ee, şöyle yapalım, bir de çalışma alanlarından bahsedebilir misiniz bize?
Hı hı, hı hı. Ee, özel öğretim öğretmenliği özellikle son yıllarda eğitim alanında en çok tercih edilen, e, bölümler arasında yer alıyor.
Hı hı.
Ee, özel eğitim öğretmenliği bölümü mezunları, e, başlıca, yani öncelikli olarak eğitim hizmet alanlarında çalışırlar. Milli eğitime bağlı okullarda, yine bunun dışında özel eğitim okullarında, özel eğitim sınıflarında, özel okullarda, rehabilitasyon merkezlerinde, e, engelli bireylere odaklanan sivil toplum kuruluşlarımız var çok fazla. Bunu, e, hepimiz, e, sosyal medyadan, televizyonlardan da görüyoruz. Bu kuruluşlarda çalışabiliyorlar. Yine sağlık hizmet alanlarında, çünkü ders içeriklerinde de bahsettiğimiz gibi sağlık bilgisi ve ilk yardım dersleri alıyorlar.
Hı hı.
Haliyle yine sosyal yardım hizmeti sunan, e, bazı kurum ve kuruluşları içeren zengin kariyer olanakları da sunmaktadır bu bölüm.
Bayağı iş imkanımız da var aslında.
Kesinlikle yine, e, toplumun her alanında aslında yer alabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Ee, şimdi ben siz, biz Gözde hocamızla beraber sizlere özel eğitim öğretmenliğinden bahsettik, derslerinden, iş imkanlarından, e, üniversite puanlarından bahsettik.
Hı hı. Evet.
Bu bölümü seçecek arkadaşlara e, keyifli ve başarılı bir eğitim hayatı diliyorum. Çalışma hayatları da umarım güzel geçer.
Ben de arkadaşlara, e, sabırlı olabilecekleri, insanlara gerçekten, e, özellikle özel gereksinimi olan kişilerle çalışacağımız için özverili bir meslek hayatı diliyorum.